Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cacat. Bugün sizlerle birlikte Backroom, Backrooms oynuyoruz. Yanımda kabus var. El salla.
Selam arkadaşlar. Ben Kabus. Arkadaşlar bugün Cacat'la birlikte şey oynuyoruz. Backrooms işte. Backrooms ne derseniz bir canavar var arkadaşlar. Canavar anamızı ağlatmaya çalışıyor. Yani bizi kısaca öldürmeye çalışıyor. Biz de bu canavardan kurtulmaya çalışıyoruz.
Evet.
Her bulduğumuz beyaz karıncalı şeyin içine atlayarak levelleri değişiyoruz. Mesela bu birinci level. Onun, onun kas. Heh, bu birinci level arkadaşlar. Birinci levelde böyle. İkinci level falan işte değişecek duvarlar falan.
Abi karıncalı bir tane yer var.
Evet, o değil oğlum, o değil. O değil abi. O değil.
O neydi ki?
O değil.
O ne ki?
O biliyor musun ne? O işte boru falan filan nefes girsin diye. Abi ben bu fobla oynayamıyorum ya. Fobunu arttır. Sen fobunu arttır. yüz yap. yüz yap. Oyun kurallarında diyordu ama benim umurumda değil. Ben böyle fobla oynayamam. Ha böyle daha iyi. yüz yap. Sona çek abi. Biz fobu sonda oynuyoruz.
Fof nerede? yüz on yaptım onu.
Evet yüz on yap işte.
yüz on sıfır sıfır. Bak böyle daha iyi.
Tamam şimdi. Abi şimdi ana. Tamam oyuna başlayalım o zaman.
Abi burada merdiven var.
Buradan alta mı insek? Abi buradan nasıl döneceğiz şimdi? Bir dakika bir üstü bir araştırak sonra. Abi burada bir tane canavar var. Ağzımızı burnumuzu kırıyor bizim. İsmi de bakteriya.
Evet. Bak.
Benden sakın uzaklaşma bak. Altıma sıçarım abi.
<laughs> Ananı avradım. Ama yani böyle şeye.
Ananı avradını. Ay!
Run.
Kaç! Kaç abi kaç!
Ne oluyor?
Ölüyorum abi, öleceğim amına. Şimdi sıçtık abi başladık. Şimdi sıçtık. Öleceğiz abi, aşağıya gitme sakın, sakın geriye dönme.
Kaç.
Sakın geriye dönme.
Abi kaç. Abi bu senin peş.
Lan bu ben bana bana bloklandı bu piç. Abi şimdi sana bloklandı.
Evet.
Aman adam ölecek. Ulan piç. Aman ölecek. Abi alta git, alta git, alta çabuk çabuk.
Hı, onun avranı.
Kaç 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 kaç.
Altı girmemiz çok iyi.
Abi bu ne? Ben bu Backrooms'u görmüştüm.
Abi neredesin?
Abi ben...
Lan neredesin?
Abi ismim göz gözükmüyor mu?
Yok abi gözükmüyor.
Neden? Yoksa kapalı.
Abi galiba. Amına. Ha, tamam buradasın buradasın. Alo alo burada.
<laughs>
Abi az önceki neydi? Abi bir dakika ben kendimize bir şey verelim.
Ne?
Et.
Evet, et daha iyi olur.
Abi bildiğin yüreğimiz koptu lan. O neydi? Ben bir daha öyle şey görmek istemiyorum bu arada. Al abi.
Tamam.
Abi bu hayvan ne?
Abi bu Venom olabilir mi?
Oğlum ağzı. Ne?
We are Venom.
Oğlum Venom ne alaka amına? Böyle Venom mu olur lan? Kafası şöyle
<laughs> Çok komik.
diye bağıra bağıra kaçan canavar.
<laughs> Çok komik.
Oğlum nereye gittik? Ödümü kabarttın lan hayvan.
Abi bak. Arkadaydım.
Şimdi abi buradan çıkışı nereden bulacağız? Abi bir dakika ya, merdiven nerede?
Backrooms oynuyorum.
Ya şimdi sıçtık işte ya. Merdiveni bulmamız gerek.
Abi sanırsam şu tarafta.
Ne tarafta lan?
Gel beni takip et. Beni takip et.
Neredesin oğlum, göremiyorum. Ha.
Gelsene şurada. Gel. Gel.
Abi bir dakika sesler geliyor.
İşte burada merdiven. Abi <laughs> kaç.
Niye?
Çünkü canavar olabilir.
Ne? Aa! Oğlum bir dur lan. Piş, beni korkutuyor. Gel lan şuraya.
Abi.
Gel lan şuraya. Bak şimdi kaybetti benim am. Gel şuraya.
Abi.
Bul lan yolu şimdi sen.
Abi.
Kal lan orada. Gelmeyeceğim. Nerede lan bu? İsmin gözüktü. Gel. Gel çık şuradan.
Abi.
Aman abi önümüzde.
Here's Johnny.
Evet abi yavaş yavaş eğri eğri hemen gidelim şuradan. Gel çaktırmadan. Görmüyor zaten. Arkaya baka baka git. Şöyle yavaş yavaş. Ne yapıyor lan bu? Abi gel şuradan gidelim ya. Gel. Gel gel gel. Eğilerek. Eğilerek yavaş. Yavaş yavaş abi yavaş yavaş. Yoksa bizim ağzımızı kıracak. Gel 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 gel. Abi bir, iki, üç. Koş.
Run.
Koş abi koş. Koş ağzımızı. Tamam abi nereden bulacağız şimdi bu portalı? Nereden bulacağız? Buradan kurtulmak istiyorum. Sıkıldım cidden abi bu ağzımı.
Abi portalı buldum.
Neredesin?
Burada.
Sakın girme. Beni bekle, beni bekle, beni bekle. Oğlum neredesin?
Nereden gittin?
Abi
Lan girdin mi?
evet.
Ulan ne yapacağım ben burada?
Abi kendine ışınlan. Yanıma ışınlan.
Oğlum hile yok. Hile yasak.
Abi ayrıldık.
Amına koy. Öleceğim amına, öleceğim oğlum.
Abi portal gördüm.
Lan canavardan iki tane var.
Ne? Canavardan iki tane mi var?
Abi kapı. Has amına. Neredeyim lan ben? Amına. Lan pis herif. Niye bıraktın lan beni? Şimdi gel ağzını burnunu kırar. Tamam bekle bekle bekle.
<laughs> Abi burada F yazıyor, F yazıyor burada F.
Abi bekle ya, mikrofondan ayrıldım. Senin yüzünden mikrofondan ayrıldım. Oğlum bak. Bu işin sonu hayır elametli değil abi.
Abi oraya sakın değme çünkü elektrik orası.
Oğlum git amına. Minecraft'ta elektrik ne gelir?
Abi
Abi buradan hayvan büyüklüğünde bir de amına.
sakın.
Abi gel abi boş.
Sakın. Boş mu? Daha da şey.
Ha boş. Oğlum parlaklığı biraz arttır ya. Sen göremeyeceksin şimdi. Hatta full yap parlaklığı. Göremiyoruz böyle.
Evet. Evet ya göremiyorum.
Oğlum uzaklaşma benden. Lan mal herif. Uzaklaş.
<laughs> Ya senin yüzünden mikrofondan ayrıldım. Hı?
Tamam. Şimdi.
Abi yerde kan var.
Ne alaka lan?
Gel bak. Baksana.
Oğlum benim oyun hayvan gibi. Bu ne abi?
Kan.
Ya bunu diyorum. Burada su var.
Evet su var.
Abi burası kanalizasyon mu lan? Kan var amına.
Kanalizasyon. Burası kanalizasyon.
Yok kırılmıyor. Kırılmıyor. Bu ne?
Abi burası kanalizasyon. Abi burada da kan var.
Tamam.
Hayırdır, bir sıkıntı mı var?
Nerede? Tamam anlaşıldı. Gel. Gidelim. De gitmesin. Nereye gideceğiz?
Abi kanalizasyon tüneli.
Abi ne? Kutu var burada. Şunu alabiliyor musun? Bir dakika ya. Yok alamıyorum.
Abi bildiğin kanalizasyona geldik. Ama sular gelip gidiyor. Acaba bu kanalizasyon olabilir mi?
Arkadaşlar bu arada shader pack yüklü, bunu söyleyeyim mi? Ben shader pack yükledik. O yüzden birazcık açık renkli. Aha burada sandıklar var.
Abi bunlar sandık değil. Bunlar fıçı bildiğin.
Biliyorum işte. Şurada. Ne yapıyorsun oğlum?
Ya da ben bakayım. Ama içi boş. İçi boş, gel git.
Abi bura nere?
Abi odaya gel.
İki tane açık kapı var abi. Birinde böyle bir yer var. Bir diğerinde farklı bir yer var.
Evet. Evet. Ama bir canavar çık.
Abi gel şuradan gidelim ya.
Nereden?
Merdivenden çıkalım bir arayalım canavar mı var mı yok mu?
O bildiğin kanalizasyon.
Abi daha bilmiyoruz ya.
Abi kanalizasyonda ne canavar gezer ya? Canavar yoktu.
Emin misin?
Evet. Burası.
Ağzın kırılınca sö- söyleyeceğim ama sana. Ağzını burnunu kırınca canavarlar o zaman sana söyleyeceğim. Gel abi şu koridordan gideceğiz.
Han, han, neredesin?
Oğlum gel amına. Şuradayım. Oğlum kolum ağrıdı.
Nereden gideceğiz?
Ya burada ne yapacağız biz?
Acıktım ben Minecraft'ta ya.
Abi gel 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 gel. Kaç dakika oldu?
dokuz dakika oldu.
dokuz dakika mı? Dakika mı?
Evet, dokuz dakika.
Oğlum buranın sonu ayrı helametli olmayacak. Gel gel gel.
İkinci seviyedeyiz. Seviye.
Çabuk arayalım şuraları.
İkinci seviyedeyiz. Ama burada hiç canavar yok.
Tamam abi gel o zaman şöyle gidelim.
Abi portal nerede ya onu de.
O zaman burayı bölüm bölüm çekelim arkadaşlar ya.
Evet. Ya burada bildi.
O zaman şuradan birazcık gidelim sonra kapatırız. on, on iki dakikada kapatalım abi. Kaç dakika oldu?
Evet, on.
on dakika. Arkadaşlar e, yapacak bir şey yok. Editlemek zor. Kapıları açsana, nereye gidiyorsun?
Abi nereye gittin ya?
Ha bak burada bir yer var gene.
Abi çok fazla yer var.
Oğlum bu ne lan? Oradan çıkıyorum buradan çıkıyorum. Labirent gibi amına.
<laughs>
Oğlum oradan girdim buradan çıktım yine.
Abi bu ne ya? Bizi trollüyorlar.
Amına bu. Ya tamam hiçbir şey. E gene aynı yerden çıktım ben.
Abi abi troll bu, troll troll.
Ne trolü abi?
Abi bildiğin aynı yerden çıkıyor.
Ya ben dümdüz gidiyorum ya yeter.
Ben de dümdüz gideceğim.
Dur burada ne var? Hayra alamet değil ama. Yok abi hayra alamet değil hiç.
Abi yani biz bildiğin trollendik yani, kanalizasyonun farklı yerlerine geldik.
Oğlum oradan çıkıyorum buradan giriyorum. Bu nasıl?
<laughs> Oha.
Kaç dakika?
on bir.
on bir. O zaman az kaldı arkadaşlar. Birazdan bay bay diyeceğim. Bu ne lan? Yer yok lan çıkmaya. Şuradan gitsem. Oğlum gene aynı yer. Bozuk lan bence.
Oğlum yine
Map bozuk abi. Ben, ben, ben saymıyorum ya.
map'i yapamamışlar ya.
Oğlum map bozuk amına ya.
Evet.
Görmüyor musun oğlum? Nereden gidiyoruz? Oradan çıkıyoruz.
Evet.
Allah Allah.
Evet. Allah Allah Allah.
Kaç dakika?
on bir.
Alo.
Aha! Abi girişi buldum galiba.
Ne oldu? Giriş buradan mı? Ama çok karanlık.
Gel abi gel gel gel.
Çok karanlık.
Bura nere?
Bura nereye ya?
Oğlum bura güya indi. Çok karanlık değil. Sen orada çık kapıya gir, ben buradan giriyorum. Oğlum gene aynı yere çıktık.
Ne?
Bu ne abi?
Bu ne ya?
Lan ben böyle işin amına koyarım ama.
<laughs> Ama ya ama çok komik ya.
Oğlum hiçbir yerde yok. Abi. Abi yok lan. Vallahi. Oğlum döndüm dolaştım sana geldim.
Evet.
Yok abi yok. Buradan çıkış yok.
Ben de sana geldim ya.
Tam buradan çıkış yokmuş arkadaşlar. O yüzden kapatıyor. Ha bu ne?
on iki dakika oldu. on iki dakika oldu burada, on iki. on iki dakika.
Oğlum bir de önümüze bir canavar çıkıyormuş var ya. Ne olur ama.
Neyse ben videoyu kapatıyorum.
Abi bir dakika ya. Bekle bir. Sen bir bak bana. Bana bak bana. Aksiyon istiyoruz biz. O yüzden.
Abi on iki dakika oldu. on üçte mi durduracağım?
Al.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
İşte şimdi sıçtınız.
Lan lan.
Hadi bismillah.
Ananı avranı.
Hello. Hello.
Neyse videoyu kapatayım şimdi. on üç dakika oldu zaten.
Arkadaşlar Backrooms oynadık ama Backrooms'tan bir bok çıkaramadık. Bu ne lan?
Abi bildiğin şey ya.
Tamam neyse sen yapacağını yap şimdi. Kapa videoyu. Ben de şurada parkur yapayım.
Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Evet, eğer hoşunuza gittiyse, eğer sevmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.